Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar efendim. yedi yüz beşinci beyitte Mesnevi'nin birinci cildinde Hazreti Pir, insanın anlam ehliyle, mana ehliyle beraber oturması, kalkması gerektiğini öğütlediler. İnsan hem iyiliklere erişmek hem de feta olmak, yani delikanlı olmak, mert olmak, dürüst adam olmak, ahlaklı adam olmak için anlam ehliyle, mana ehliyle oturup kalksın dediler. İnsanın özündeki can bir anlama ulaşmışsa, işte o bedenine de bir kanat olur, varlığını kanatlandırır buyurdular. Ancak insanın özündeki can bir anlama ulaşamamışsa, kın içindeki tahta kılıç gibidir. Biliyorsunuz kılıcın bir mahfazası vardır. İnsanlar bellerine o mahfazayı takarlar. Ona kın denir. Kılıcı da onun içine sokarlar. Bu hem kılıcı taşımak için rahatlatıcı bir alet, enstrümandır. Efendim, hem de kılıç keskindir malumunuz. Onun sağı solu kontrolsüzce kesmesini engeller. Hazreti Mevlana ruh, can, insanın özündeki canlılık kaynağı olan şeyi kılıca benzetiyor, bedeni de kına benzetiyor. Tıpkı kılıcın kının içinde muhafaza edildiği gibi, canın da beden içinde muhafaza edildiğini söylüyor. Ancak bu canın bir anlama ulaşması lazım. Keskinleşmesi, çelikleşmesi lazım. Bu canın anlama ulaşması, keskinleşmesi, kesici hale gelmesi için mana ehliyle beraber oturup kalkmak lazım buyuruyor. Eğer mana ehliyle beraber oturup kalkmazsak, bu beden kınının içindeki kılıçlarımız birer tahta kılıç derekesine, mesabesine düşer. Öldüğümüzde de o tahta kılıçlar ancak cehenneme odun olur buyuruyor. Burada mana ehliyle oturup kalkmanın neden önemli olduğu konusunda bazı mütalalarda bulunmak istiyoruz.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde mealen buyuruyorlar ki, aziz dinleyenler malumunuz, kişi arkadaşının dini üzeredir. Halk arasında da biz şöyle söyleriz, bilirsiniz, bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Nitekim Arapçada da şöyle bir kelamı kibar vardır. Kerim olanlarla, iyi kimselerle oturup kalkman, alışveriş yapman sayesinde sen de onlardan sayılırsın. Öyleyse iyilik sahiplerinden başka kimselerle ülfet ettiğin, sohbet ettiğin görülmesin. Nitekim bir adamın ne olduğunu sorma, arkadaşına bak. Çünkü arkadaş arkadaşa uyar derler. Elbette toplum içinde oturup kalkacağımız, demleneceğimiz, sohbet edeceğimiz, görüşlerinden istifade edeceğimiz insanları seçmek durumundayız. İşte Hazreti Mevlana tam bu noktada insanın mana ehli insanlarla oturup kalkmasının hem değişmesine büyük bir vesile olacağını hem de bu sayede çok güzel ahlaklara erişeceğini söylüyor. Bakınız, misk yağı satan bir kimseyle oturup kalkan bir insan, onun dükkanına gidip gelen bir insanın üstü başı da misk kokar. Siz bir kolonya satan bir arkadaşınız varsa, onun dükkanına zaman zaman çay içmeye, halini hatırını sormaya gidiyorsanız, onun dükkanına gide gele gide gele, sizin de üstünüz başınız kolonya ve başka güzel kokularla kokmaya başlar. Ama deri tabaklayan, tabakhanede bir dükkanı olan bir arkadaşınız varsa, onun dükkanına gide gele gide gele de üstünüz başınız pislik kokar. Hayvan pisliği kokar. Bu mesele biraz bu verdiğimiz misallere benzer bir meseledir. Takva ehliyle oturan, kalkan kimseler, takva ehlinin sözlerinden, sohbetlerinden istifade ettiği gibi, onların davranışlarından da kendisine örnekler, misaller alır. Örneğin, namaz vakti geldiğinde takva ehli kimseler riyasızca, tezvirsizce kalkarlar, namazlarını kılarlar. Siz onlarla birlikteyseniz, siz de kalkıp onlara uyarsınız. Uymanız da ayrıca güzel ve mübarek bir şeydir. Böylece siz de o vaktin namazını kılmış olursunuz. Ama namazsız, niyazsız kimselerle oturup kalkarsanız namazın, niyazın vakti de geçer.
Kişi arkadaşının dini üzeredir buyururken Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu kastetmiştir. Çünkü din kelimesinin bir başka anlamı da yaşamak biçimidir, yaşama biçimidir. Evet. Hazreti Mevlana takva ehliyle, mana ehliyle oturup kalkmanın, onlarla hemdem olmanın, arkadaş olmanın önemine değindikten sonra bakınız yedi yüz sekizinci beyitte anlama manaya ulaşamamış canın bir tahta kılıç gibi kala kaldığını söylüyor. Tahta kılıcı savaşa götürme. Öncesinden bak ve anla ki işin zayıf düşmesin. Kın içinde tahta kılıcı andıran anlamsız canını kıyamet hengamesine götürme. Tahta kılıç savaşta bir işe yaramadığı gibi anlamsız can da mahşerde iş göremez. Onun için henüz ölüm gelmeden, ölüm vuku bulmadan evvel kendi canın ne haldedir, için ne haldedir, onun derdine sıkıntısına düş. Canına bir anlam bulmaya çalış. <clears throat> Eğer ruhun, canın yani tahta kılıç gibi ise git başkasını ara. Yok, elmas gibi keskinse senin canın, var yürü ileri geç. Kılıç, Allah dostlarının cephanesinde yani silah deposundadır. Onları görmek sizin için kimyadır. Mesnevi'nin yedi yüz onuncu beytidir bu okuduğum beyit. Tig der zerrat khani evliyast, diden işan şumara kimyast. Kılıç, Allah dostlarının deposundadır, cephanesindedir. Onları görmek sizin için kimyadır. Buradaki kılıç keskin kılıçtır aziz dinleyenler. Yani anlama ulaşmış, manayı yakalamış canlar, can. Hazreti Mevlana burada Allah dostlarının kalplerinin elmas kılıç deposu olduğunu söylüyor. Siz canlarınızı bir anlama ulaştırmak istiyorsanız, tahta kılıç olmaktan canlarınızı kurtarmak istiyorsanız, Allah dostlarının gönüllerine girin.
Onların gönüllerine girmenin yolu, onların kalplerini kazanmanın yolu da onlarla hemhal olmaktan, onlarla sözden, sohbetten ve onların Allah dostlarının davranışlarına uymaktan geçer. Eğer bir insan bir hakiki Allah dostunun sözünde, sohbetinde oturup kalkabiliyorsa, o Allah dostundaki ilahi marifeti, muhabbeti, samimiyeti görebiliyorsa, işte o bir kimyaya, yani bir iksire, bir formüle ulaşmış demektir. O formül, o Allah dostuyla samimice oturup kalkan insanı da Allah'a makbul kullardan eyler. İşin sırrı da budur aziz dinleyenler. İnsanoğlu, Müslümanlar, müminler Allah'a erişmek istiyorlarsa, Allah'ın rızasını kazanmak istiyorlarsa, Allah adamlarıyla oturup kalkacaklar. Allah dostlarıyla oturup kalkacağız. Buna mecburuz, bunun başka yolu da yok. Çünkü daha evvel de sizlerle bunu paylaşmıştık. Cenab-ı Hak bize kendisini öğretmek için peygamberler göndermiştir. Ve bizden peygamberlere uymada aşırılık göstermemizi istemiştir. Hiçbir aşırılığı sevmeyen Cenab-ı Hak, hiçbir aşırılıktan hoşlanmayan Hazreti Peygamber, bu hususta insanların çok büyük bir gayret ve aşırılıkla peygambere uymasını emretmiştir. Ve onun varisi olan alimlere, Allah dostlarına. Bakınız yedi yüz on birinci beytte Hazret şöyle söylüyor. Alimlerin tümü şunu kesinlikle söylemişlerdir ki, alim alemlere rahmettir. Malumunuz Kur'an-ı Hakîm'de ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Mealen, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik ayeti kerimesi vardır. Burada hitap doğrudan Hazreti Peygamber'edir. Ancak daha evvel de paylaştığımız üzere Hazreti Peygamber bedenen, yani et ve kemik olarak bizim aramızda şu an mevcut değildir. O bizim aramızda anlam olarak mevcuttur. Ama bu bir hayal değildir aziz dinleyenler. Peygamber anlam olarak aramızda mevcut, mana olarak bizimle beraber. Ama nasıl?
Kendisine hakkıyla uyan alimler vesilesiyle. Kendisinin ahlakını ahlak edinmiş, davasını dava edinmiş alimler ve Allah dostları vesilesiyle bizimle beraberdir. Yani biz Allah dostu diye hürmet ettiğimiz bir insanın bizzat kendisini görmeyiz zaten. O Allah dostunda, o alimde gördüğümüz yücelik ve güzellik bütünüyle Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın güzelliğidir. Zaten alemde ondan başka güzel de yoktur, güzellik de yoktur. Bütün insanlık dünyasındaki iyi, güzel, hayırlı, üstün ve yüce şeyler Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizindir. Nitekim bu anlamda Cenab-ı Hak'la ülfet etmiş, ünsiyet kurmuş hiçbir alim de kendi zatını ortaya koymaz. Ben varım demez, o var der. Hazreti Mevlana'ya olan sevgimizin de, İbn Arabi'ye olan sevgimizin de, İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye olan sevgimizin de, İmam Şafii'ye olan sevgimizin de, hatta sahabeden Ebu Bekir'e, Ömer'e, Osman'a, Ali'ye radıyallahu anhüm, onlara olan sevgilerimizin de esas kaynağı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Çünkü bütün bu saydığım adamlarda gördüğümüz güzelliklerin esas menbaı ve kaynağı odur. İşte Aleyhisselam Efendimizin alemlere rahmet olarak bizimle beraber bulunması, kendisini dürüstçe takip eden alimler ve Allah dostları aracılığıyladır. Biz bir Allah dostunun sözüne, sohbetine, bir alimin sözüne, sohbetine eriştiğimizde bilmeliyiz ki aslında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözüne, sohbetine erişmişizdir. Bu idrakle bu işleri yapmak lazım. Şayet bu idrak yoksa bir zaman sonra zaten zıvanadan çıkar, sapıtır, başka şeylere meyleder. İşte bunun için diyor Hazreti Mevlana yedi yüz on birinci beytte, alimlerin hepsi demişlerdir ki, alim alemlere rahmettir. Hesdana rahmeten lil alemin.
yedi yüz on ikinci beytte Hazreti Mevlana, nar alacaksan yarılmışını al. Al ki çatlağından içindeki taneler anlaşılsın. Bu nar meyvesini bendeniz de çok severim aziz dinleyenler. Elinizi öper bir küçük kızım var, o da çok sever. Zaman zaman böyle Allah güç kuvvet verdikçe manava gidiyorum, mevsiminde nar alıyorum kızıma. Bu beyti okuduktan sonra mümkünse böyle çatlamış, içinden taneleri görünen narlar alıyorum. Çünkü bazı narlar hakikaten çok ekşi çıkıyor. Bakıyorsunuz koskocaman, çok şekilli, renkleri böyle çok parlak, alıcı, kırmızı bir nar. Alıp götürüyorum onu eve, içini açıyorum, ekşi, ekşilikten yenmiyor. İçindeki taneler adeta demir leblebi gibi olmuş. Mesela suyu da yok. Dışından anlayamıyorum narın içinin iyi olup olmadığını, o kabiliyette değilim. Hazreti Mevlana diyor ki, nar alacaksan gülen nar al. Bilirsiniz, insan gülerken hafifçe dişleri görünür. Narın çatlamışını da gülen bir insana benzetirler. Narın tanelerini insan dişine benzetirler. Hafif çatlamış, yarılmış narı da gülen bir insana benzeterek gülen nar derler. Nar alacaksan gülen nar al ki onun gülüşünden içindeki taneler anlaşılsın. O ekşi narların taneleri daha küçük ve daha koyu renkli. Tatlı narların taneleri daha büyük, daha sulu, efendim rengi daha az mesela. Evet. Onun narın çatlamış olduğu, onun olgunlaşmasının alametidir önce. Çünkü nar tatlandıkça şekerden çatlar. Tadından çatlar yani. Ve gülen bir insan gibi bir şekil alır. Hazreti Mevlana diyor ki burada, sen alim diye, arif diye, Allah dostu diye bir adamın huzuruna erişmek maksadıyla yola çıktığında, Gittiğin yerde o adamın ağzından çıkan sözlere dikkat et. Ondan çıkan sözlere kulak ver. Çünkü onun sözleri onun içindekilerinin alametidir. Onun içinden geçenleri söyler, gösterir sana. Sen o sözlerden anlarsın gittiğin adamın marifet sahibi olup olmadığını. Ve ayrıca Allah'ın dostları görüldükleri zaman Allah'ı hatırlatan kimselerdir. Öyle bir insanı gördüğünde şayet senin canında da azıcık sevgi varsa anlarsın karşındaki adamın Allah'ın dostu olup olmadığını. Şekle aldanma. Aman efendim cübbesi varmış da, sakalı varmış da, sarığı varmış da. Bu muhakkak iyidir, hoştur deme. Veyahut kravat takıyormuş, takım elbise giyiyormuş, efendim sakalları kısaymış, bundan olmazmış deme. Şekle aldanma. Onun söylediği sözlere, yüzüne, gözüne, bakışına ve davranışlarına dikkat et.
Mesnevi ve Şerhi.